Selamlar dostlar. Bugün sizlere eksi 23.5 arabanın gösterdiği hava durumunun internetten baktığım kadarıyla eksi 25, eksi 30, eksi 40 hissedilen Halifax, Nova Scotia'da. Valla bugün <clears throat> şu an sabah 7.30. Ben hafta sonu yaptığım işe geldim. Arabayı açmak sabah benim en büyük korkumdu bu. Çünkü ilk defa burası bu kadar soğuk oluyor. En azından benim olduğum zaman. İnternetten de baktım. Bayağıdır burası böyle soğuk olmamış. Eksi 30'lara çok nadir inen bir yer. Arabayı sabah açtığımda inanılmaz derecede araba tabii marş basmıyor. Dönüyor dönüyor. Anca bir süre sonra tabii Alman <laughs> teknolojisinin <laughs> sağ olsun katkılarıyla araba çalıştı. Çalıştı fakat araba bayağı donmuştu her yeri. Yani camı mamı hala donuk bir yarım saat sonra. Yarım saat geçti, hala donuk. Arabanın kendi materyalleri işte ne bileyim aksları mı bir şeyleri, onlar da bayağı donmuştu. Yani arabayı bayağı ısıtmak için bekledim. Şimdi geldim çalıştığım yere. Bayağı korkutucuydu açık konuşmak gerekirse. Bu birinci parçası. İkinci parçası da arabayı sürmek. Tabii benim daha önce bahsetmişimdir. Kış lastiğini takmadım çünkü benim kış lastiklerim biraz eski. Şu anki lastiklerim all season denilen tüm sezonlar kullanabileceğiniz bir lastik. Fena değil. Yeni aldım bunu da. Yani yeni sayılır. Bu yaz aldım. Dolayısıyla gidip hani bir de kış lastiğine yatırım yapmak istemedim. O kadar soğuk olmaz ve evden çalıştığım için diyerek. Bu biraz korkuttu. Nasıl korkuttu? Frenlerde yani atıyorum bir sarı ışık, yeşil ışık yanıyor. Sonra sarı ışığa dönüyor. Ben hani arada bir mesafe var, durmam gerekiyor. <laughs> Tabii duramayınca bayağı bir kayıyorsunuz. Tabii şu ana kadar o kadar fena, çok fena bir durumla karşılaşmadım ama birkaç mevzu dışında fena değildi araba. Ama çok tehlikeli. <laughs> Yani bu kondisyonda sürmek inanılmaz tehlikeli. Benim de tipimi görüyorsunuz. Altımda 3 kat 4 kat var. Ayakkabıda işte 3 kat 3 çorap var. Yani bayağı kalın kalın. 2,5-3 gibisinden bir tanesi çok ince. Onun dışında bayağı şöyle suratımı kapatacak şekilde bir bandana gibi bir şey var. İçi tüylü. Şu an dışarıyı göstermek isterim. Bayağı bayağı aslında fırtınalı. Çok gösteremedim çünkü bozmak istemiyorum.
Oo, arabayı bayağı sallıyor videoda gözükmese bile. Bakalım gün içerisinde neler yaşayacağız. Öyle Halifax Nova Scotia'dan bir güncelleme atmak istedim. Şu ana kadar en soğuk gün muhtemelen burada. Ama tabii ben bunu Toronto'da gördüğümü varsayıyorum. Çünkü Toronto'da böyle soğuklar oluyordu. Ama orada maksimum ne gördüm? Onu ölçmedim. <laughs> Onu hatırlamıyorum açık konuşmak gerekirse. Bakalım. Şimdilik bu kadar dostlar. Kanalımı takip etmeyi, abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Çok teşekkür ediyorum herkese. Hoşça kalın.